Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber SRK 125S'i inceleyeceğiz. Bilirsiniz ki motorumuzun SRK 250S'ini incelemiştik. Bu seride de dijital göstergesi olsun, aydınlatmaları olsun, fren sistemi olsun birçok farklı özelliğini yakından detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O zaman hiç uzatmadan gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hızlıca motorumuzun genel bilgilerinden bahsedelim. 125 cc 4 zamanlı tek silindir 6 vites. Motorumuz 14.75 HP güç sağlamakta, 12.10 Nm'de torka sahip. Sıvı soğutmalı ön arka disk, dingil mesafesi 1.345 mm diyor. Dingil mesafesi gayet iyi. Motor en azından biraz daha geniş duruyor, daha iyi duruyor. Arkadaşlar yüksekliği 1.70 mm. Tabii ki de bunu alt tarafta bulunan ayarlanabilir amortisör sayesinde kendinize göre alçaklığını veya yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Motorumuzun aerodinamik yapısı gayet güzel ve şık duruyor. Zaten ön tarafa baktığımızda ise ön tarafta iki adet mercek ledimiz bulunuyor. Gündüz aydınlatmalarıyla beraber gayet güzel duracak. Işıklandırmaları zaten ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Arkadaşlar motorumuzun net ağırlığı 145 kilogram. Yakıt tankı kapasitesi de 10 litre yakıt tankına sahip. Yerden yüksekliği şöyle söyleyeyim. Yani ortalama 190 mm falan. Yani herhangi bir tümsekte mümsekte altının çarpma gibi bir durumu bulunmuyor. Arkadaşlar motorumuzun genel bilgileri hani normalde bu kadar. Bir de biz bir göz atalım. Motorumuzun nesi var nesi yok bir bakalım, ışıklandırmalarına bakalım, sinyallerine bakalım. Arkadaşlar motorumuza ön taraftan şöyle baktığımız zaman sinyaller aynı diğerindeki gibi üst tarafa şu şekilde konulmuş, sinyaller gayet güzel. Genişlik olarak 250'likle hemen hemen aynı ama uzunluk olarak 250'likten bir tık kısa. Arka tarafa baktığımızda da 250'liğin hemen hemen aynı şekilde sinyaller. Plakalıkta üst tarafta da bir tane stopumuz bulunuyor. Arka diskimiz şöyle gösteriyorum. Motorumuzda CBS sistemi var arkadaşlar. Yani kombine fren sistemi gibi. Onun dışında herhangi bir ABS sistemi bulunmamakta. Ön tarafa doğru geliyoruz. Ön taraftaki fren sistemimiz de bu şekilde. Şöyle çok güzel detay verilmiş disklere. Disk gayet geniş ve güzel. Radyatörümüz burada bulunuyor. Bir adet kornamızla beraber. Bence gayet güzel dizayn edilmiş. En azından duruşu ve Yani yapısı diğer motorlara göre biraz daha iyi. Arkadaşlar şöyle geldiğimiz zaman burada bir adet USB girişimiz bulunmakta. Hem normal hem de Type-C olarak bize seçenek sunmuşlar. Burada yine ekran kontrol ayarlarımız mevcut. Burada bir adet selektörümüz, uzun kısa sinyal, korna. Sağ tarafta yine switch'imiz var. Bir adet dörtlümüz mevcut. Burada da marş tuşumuz mevcut. Arkadaşlar şimdi motorumuzun ekran açılışına bir bakacağız. Ekran açılışı gayet güzel, benim hoşuma gitti. Çok güzel bir RKS yazısıyla beraber geliyor. Ama ondan önce şuradan normal anahtarla açılıyor arkadaşlar depomuz. Yani depo gayet güzel. Üst taraftaki detay benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar motorumuzun anahtarını taktık. Sağa doğru bir tık çevirdik. Motorumuzun açılış ekranında RKS yazısı bizi karşılıyor. Kadran bu şekilde. Arkadaşlar burada benzin göstergemiz, hararet göstergemiz, vites durumu, saat, hızınız. Burada da devir göstergeniz görünmekte. Sinyaller burada. Diğer ışıklarımız da burada mevcuttur. Arkadaşlar motorumuzun şöyle sinyallerine bir göz atalım. Sinyallerine baktıktan sonra da hemen olarak motorumuzu çalıştırıp dış aydınlatmalarına bir bakacağız. Arka stop arkadan baktığımız zaman bu şekilde görünmekte. Ön taraftan baktığımızda ise gündüz aydınlatmalarıyla beraber bu şekilde görünüyor. Gayet güzel ve hoş bir görüntüye sahip. Şimdi motorumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Motorun net sesini videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Arkadaşlar olsun aydınlatmalar bu şekilde. İki tane mercek led var. Mercek ledin içinde de ekstra ledler mevcut. Şimdi zaten selektörle belli edeceğim size. Buradan bastık. Buradan yine özellikleri. Buraya gelip ekranı otomatik olarak gece ya da gündüz ayarlı olmak şekilde sensörünü okuduğu zaman ekranın renk değiştirdiği belli olur. Arkadaşlar ön tarafta farımızın görüntüsü gayet düz bir çizgi. Burada da selektörümüz. Selektörün tamamıyla ekstra bir ışıklandırma yok. Sadece içindeki mercek ledin içine farklı bir led koyulmuş. Onun dışında uzun kısa burada. Sinyallerimizi söylemiştik. Zaten sinyallerimiz görünüyor. Ekranda da aynı altta trip, burada toplam kilometresi gibi farklı özellikler belli oluyor. Arkadaşlar motorumuzu kapatalım. Genel anlamda baktığımız zaman motorumuz güzel ve hani kullanışlı. Motorumuzun yanında bir adet takım çantası. Takım çantamızda da belirtilen her şey mevcut. İşinize yarayacak bütün alet edevat içinde bulunmakta. Zaten çok fazla da söze gerek yok. Hani QJ'nin motoru gayet güzel ve şık. Duruşu olsun, arka selesi olsun. Arka selemiz zaten geniş. Motorumuz bu şekilde arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. TEKCANVLOG olarak daha güzel videolar gelecek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi videonun en can alıcı kısmına geçelim. Bu makinenin sesine geçelim.